Arkadaşlar, herkesi hoş gördüm. Arkadaşlar, müminlerle uzlaşmak için ben bugün başıma sarık taktım. Kendi şapkamı çıktım, bunu bu yatak takımından aldım, sardım. Sarık. Yani ki müminlere yakın olmak için. Şimdi benim bu kanalım yaklaşık iki yıl oldu. Açmışım bu kanalı. Ee, doksan beş videom var ama abone sayısı dokuz. Abonem var. İki yılın içinde. Şimdi bakın son altı ay bakıyorum dört yüz yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen çıkıyor. Sonra üç abone aşağı iniyor. Yine üç abone yukarı. dört yüz seksene gelip sonra aşağı yukarı. Yani birileri YouTube'da benimle dalga geçiyor. Beni fazla duymasınlar. Neyse ben birileri yapıyor ama kim yapıyor tabii bilmiyorum. Ama biliyorum pislikler yapıyorlar. Yecüc, Mecüc sürüngenleri kesin. Gog ve Magoglar. Nasıl? Sarık. <laughs> Gök Tengri dünya büyükelçisiyim. İlk bu dünyaya gelen. Şimdi YouTube'da biliyorsunuz bir sürü e, sahte Mehdiler, Mesihler, şeyler çıkıyorlar. Ne bileyim. <laughs> Ben onlara bakıp gülüyorum. Bir iki kanal bana teklif etti. Bu sahte Mehdilerle videoları yapan. Gel seninle bir canlı yayın yapalım. Ben dedim <laughs> hayır, ben yokum ya, siz sahte Mehdileri şeyi beni ne ya, ya benim karşıma şeyi Musa'yı getirin, İsa'yı getirin, Muhammed'i getirin. Ben onlardan üstünüm. Ben bu sahte Mehdilerle çıkarım.
Bakın, bu dünyayı anlamak için önce dünya tarihini anlayacaksın. Dünya tarihi. Sonra kehanetleri, ünlü kahinleri dinle, anlayacaksınız. Sonra dini kitapları. Sadece dini kitaplara göre ve tek bir din kitaba göre bu dünyayı anlam- anlamak mümkün değil. Şimdi bakın, önceki videolarımda da söylemişim. Şimdi Kur'an'da on sekiz mutlak ayetler var. Bu gök tengriden Kur'an'a sızdırılan on sekiz mutlak ayetler. Bunlar vahiy değil ama en önemli ayetler bunlardır. Tekrar söylüyorum. Ali İmran Suresi ayet seksen bir, Bakara Suresi ayet iki yüz kırk sekiz, Kehf Suresi ayet seksen üçten doksan sekiz dahil. Önce bunları anlayacaksın. Siz o hadisleri, ne bileyim başka ayetleri boş verin. Bu mutlak ayetleri de bu dünyada ilk açıklayan benim. Yüz binden fazla imamlar var. Cinci putperestler, Arap perestler. Arap perestler, Allah perestler. Ya Allah yaradan değil. Allah cindir. Vahiy cinlerden verilir. Tek yaradandan, gök tengriden hakikat ilhamı verilir. Şimdi bakın. <laughs> O Talibanlara benziyorum mu? Ya belki bu <laughs> bizim Türkiye'deki Talibancılar, yani bu A K P'liler, Talibanlar, onlar aynı şeydir. Tayyip Erdoğan'ın kendisi söyledi. Bizim aramızda fazla fark yok. Sadece bunlar Türkçe konuşuyorlar, onlar da Puştunca. Ama zihniyet aynı. Cinci putperestlerdir bunlar. Hepsi. Hepsinin de sonu geldi. Geberecekler. Helak olmuşlar. Bu yüzden.
Şimdi bakın. Afganistan Kur'an'ında altı bin altı yüz altmış altı ayet var. Türkiye'de Kur'an'da altı bin iki yüz otuz altı ayet. Şimdi Afganistan'da mı eklemişler yoksa Türkiye'de mi çıkarmışlar dört yüz otuz ayet? Şimdi altı bin altı yüz altmış altı Afganistan'da, Türkiye'de altı bin iki yüz otuz altı ayet. Yani Türkiye'de dört yüz otuz ayet yok. Şimdi soruyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı bana cevap versin. Afganlar eklediler mi fazla yoksa Türkler mi çıkarttılar? Hem de utanmadan diyorlar Kur'an değişmemiş. Ya değiş, çoktan değişmiş. Kur'an'da değişmiş, Tevrat'ta, Talmud'da, İncil'de. Bu yüzden gök Tengri'den dünya elçisi olarak ben geldim. Benim misyonum dünya hükümdarı. sekiz bin dokuz yüz doksan bir yıl süresiyle. Şimdi bakın. Göbekli Tepe'de Sirius A yıldızdan monolit gökten indirildi. Monolit ve üstünde Göktürkler alfabesi ile yazılar yazılmıştı. Gök Tengri dünya büyükelçisi geldi diye. Üç gün o monolit, o Şanlıurfa'da yakın bir yerde bir sürü videolar yapılmıştı. Herkesin haberi var. Üç günden sonra kaldırıldı. Nasıl kaldırıldı hiç kimin de haberi yok. Bu A K P Arap perestleri kaldırdılar. Cinci putperestler. Bakın. Ahir zaman bin dokuz yüz doksan dokuzda ben İstanbul'da zuhur etmiştim. Bir sürü delil var. bin dokuz yüz doksan dokuzda İstanbul'da zuhur etmiştim. Ben zuhur ettikten sonra ahir zaman dönemi başladı.
Sonra yirmi bir Aralık iki bin on ikide ben bu dünyadaki zamanı değiştirdim. yirmi bir Aralık iki bin on ikide Maya takvimi süresi bitti ve benim takvimim, benim takvimimin dönemi başladı. yirmi bir Aralık iki bin on ikide. Yani ki yeni saat, yeni takvim. Zamanı değiş, durdurmak olmaz ama değiştirmek olur. Saati ve takvimi değiştirsem zaman değişir. Ben değiştirdim zamanı, sonra Fetret dönemi başladı. Fetret dönemi de başladı. yirmi dört Temmuz iki bin yirmi birden itibaren mahşer dönemi başladı. Şimdi o Müslümanlara göre mahşer dönemi. Yani dünyanın sonu, eski dünyanın sonu. Şimdi bakın, Gök Tengri inancına göre kıyamet nedir? Kıyamet, gök Tengri'den gelen dünya büyükelçisi kıyam eder. Baş kaldırır. Diriliş için. Dünyada diriltme, yeni diriliş için. Ama o semavi denilen dinlerin, o Yahudi perestlerin, yani e, Tevrat'a, İncil'e, Kur'an'a göre onların amacı ne? Kıyameti. Dünya yok olacak. Genel amacı onların ne? Dünya yok olacak. Yani ki bu cinci putperestler bu dünyadaki insanları insanlıktan çıkarıyorlar. Şimdi İslam nedir? Teslim olmak. Kime teslim oluyorsun? Cinlere. Allah kimdir? Allah cindir. Allah yaradan değil. Şimdi bakın, o bir tarikatçı var, Hüseyin Çevik adında tanınmış bir tarikatçı, şeyh mi nedir? Onun da sarık var <laughs> başında. Ben de şimdi belki Hüseyin Çevik bana abone olur. Dinler biraz. Hüseyin Çevik diyor, ya diyorlar Allah gökte, Allah gökte değil. Allah yerde, her yerde.
Yerde, her yerde. Gökte değil. Nasıl diyor? Şimdi Türkiye'de gök var, başka gök. Amerika'da gök, başka gök. Ne bileyim Avrupa'da başka gök. Hangi gökte? Ya o kadar nasıl insan aptal olabilir ya? Hem de bir tarikatların şeyhi mi nedir ne bileyim. Ya uzaya çık, göklere. Uzaydan görürsün, tek gök var. Bütün dünyayı görürsün. O Hüseyin Çevik'e benim cevabım. Yaradan göklerdedir. O siz yeryüzündeki ilahları yaratmışsınız. Cinci putperestler, cinci huddamcılar. Yehova, İsa, Allah, onlar cinlerdir. Allah yaradan değil. Bu sizin kaynaklarınızda var. O Muhammed'in Cebrail ile konuşmasını, o hadisleri okuyun. Ya anlarsınız. Muhammed hem Allah'tır, hem Cebrail'dir, hem de peygamberdir. Kendi kendine görev veren bir peygamber. Hem de yüz yirmi dört bin peygamberler gelmişler. İslam kabul etmiş. Ya biraz düşünün. Yaradan o kadar hata yapabilir mi? yüz yirmi dört bin sanki elçileri göndermiş, dünyanın haline bakın. Yaradan'dan ilk ben geldim. Dünya büyükelçisi. Bu dünyayı dokuz yılın içinde değiştireceğim. Düğmeye basmışım. Hazır olun, hoşça kalın.